Ben buraya ne hayallerle gelmiştim be. Ne hayallerle gelmiştim. Şimdi hayallerimi arkada bırakıp gidiyorum. Ama sanma ki ben geri gelmeyeceğim. Ben bana yapılanları kimsenin yanına bırakmamaya yemin ettim çünkü.
Ceren. Ceren. Biraz konuşalım mı?
Hayır.
Ya niye susuyorsunuz? Konuşsanıza. Ya bir şey söylüyorsunuz, devamını getirmiyorsunuz. Söylesene babaanne.
Yeter yeter be. Sen de bas bas bağırma kafamda.
Benimle ilgili olduğunu söylüyorsun.
Beyin kanaması geçireceğim şimdi. Başım dönüyor zaten. Ay, ne haliniz varsa görün be. Ne halt etmek istiyorsanız tez zamanda edersiniz inşallah. İnşallah. Oh, oh, oh.
Anne söyler misin? Neyi söylemiyor?
Zamanı gelince yavrum. Ben sana anlatacağım. Tamam mı? Zamanı gelince. Sen bana güven. Üzme beni. Üzme beni.
Keşke hiçbir şey böyle olmasaydı. Keşke zamanı geri alabilseydim.
Ne yapacaktın? Hı? Bahçenin ortasına geçip bu bebek benden mi diyecektin? Ceren'i ben mi hamile bıraktım diyecektin. Ne yapacaktın? Yapamazdın. Çünkü yapmadın.
Özür dilerim.
Hay Allah! Nereye gitti bu kız? Cenk Bey, iyi misiniz? Kötü bir şey yok değil mi?
Burada iyi olan tek şey sensin Nurten. Annem nasıl? Yemeğini falan yiyor mu?
Yok, iki kere denedim, yemiyor. Utanıyor herhalde. Birazdan tekrar deneyeceğim.
Tamam, hadi gel mutfağa geçelim. Sen hazırla, ben yediririm.
Tamam.
Kendin kaşındı Seher Hanım, kendin. Hiç üstüme gelme. Sen istedin böyle olmasını.
Sok o zehir saçan dilini içeri. Bir daha da sakın açma. Bir daha bu konuda ağzını açıp birimizden birini üzecek olursan sana neler yapacağımı tahmin bile edemezsin. Senin o günah dediğin şey benim hakikatim. Anladın mı beni? Ve ben ne hakikatten korktum ne de bunu söylemekten. Ama bunu kızıma söylemek bana düşer. Sana değil. Anladın mı beni? Tamam mı? Gitti be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.